Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Oğulcan Parlak ve bugün Bellwright'ın yeni bölümüyle, onuncu bölümüyle karşınızdayım. Baya bir ara vermiştik. Ee, bu aralar Bellwright'a pek Bellwright'la ilgili bir içerik atmıyorduk. Bakalım en son nerede kalmıştık? Nasıl devam edeceğiz? Görelim bakalım. Evet, en son hatırlayacağınız üzere Herndon köyünü işgalden kurtarmak için bazı olaylar yaşamıştık. Ee, işgali köyden kaldırmak için e, bir saldırıda bulunmuştuk. altı tane haydutu etkisiz hale getirerek Herndon için kurtuluşu başlatmıştık. Bir çan kulesi falan inşa etmiştik. Lakin e, sonradan bir grup, hani hatırlarsanız haritada kırmızı bir e, bulutsu bir şeyle gelen grup Herndon'ı yeniden işgal etti ve onlara karşı fazla bir şey yapamadık açıkçası. Ee, bizim grup olarak ben bir ufak bir saldırı denedim kayıt dışı. Maalesef çok eğlencesiz, tatsız olaylar oldu. Kendilerine karşı bir şey yapamadık. O yüzden daha fazla oraya odaklanmak istemiyorum. Şu görevin üzerinden gitmek istiyorum. Oylama, gerçek ve güç üzerinden. Yani köyden bir bildirim gelmediği sürece şu an köye dönmenin bir mantığı yok. Herndon'dan bahsediyorum. Çünkü gücümüz yetmiyor. Ee, biraz daha iyileşmemiz gerekiyor. Güçlenmemiz gerekiyor. Bu yüzden Belford'un yolunu tutacağız. Orayla dost seviyesine ulaşmak istiyorum. Bradford pardon. Bradford'un yolunu tutacağız. Orada bir hatta hızlı seyahat yapabilmek için şu iş, seyahat işaretlerinden yapacağız bir tane daha ve Bradford'a hızlı bir şekilde gidip geleceğiz. Bradford'daki görevleri tamamlayıp orayla dost güven seviyesine ulaşırsak görev ilerler, e, oyun bir yol gösterir diye düşünüyorum. Bizim N P C'ler de artık burada bir şekilde hayatta kalsınlar. Ben şimdi yola çıkıyorum. Lafı daha fazla uzatmadan. Yolda önemli bir şeylerle karşılaşırsam, e, kaydı başlatırım. Onun haricinde Bradford'a doğru yola devam edeceğim. Evet, Bradford'a geldik. Şimdi buraya bir yol işaretleri inşa edeceğim. Hızlı bir şekilde bir kendi kampımıza ulaşabilmek için, e, şöyle yol kenarına ve köyden biraz bağımsız bir toprağa inşa edebiliyoruz. O da en yakın burası. Şimdi bunların malzemesini toplayayım. Evet, şimdi inşa ettik. Hızlı bir şekilde kendi köyümüze anında vakit kaybı etme olmadan, e, böyle hızlıca gidebiliyoruz. Bu iyi bir olay tabii ki de. Evet, şu Belford'da şimdi görev veren elemanlarla tek tek konuşup Be- Bradford dost güven seviyesine ulaşmak.
Don't try anything stupid.
Şuna bir konuşalım.
Good day.
Hans Atwood. Bana yardım edebileceğim bir şey var mı?
There is one thing, now that you mention it.
Bir şey var. Şimdi söylediğine göre kendime ok yapmaya
I'm trying to make myself some arrows, but I'm not very good at crafting.
çalışıyorum ama zanaata pek iyi değilim.
If you can bring me some, I'll throw some gold your way.
Bana biraz getirsen sana biraz altın atarım. Peki, ok getirelim.
If you can...
Ne diyor bu görev? Bronz ok. Kumaş sadak. Kumaş sadak eyvallah ama bronz ok için teknoloji ağacından şu teknolojiyi araştırmamız gerekiyor. O da bu. Onun için de bunu, onun için de oduncu istiyor. Oduncu mesleğine sahip bir kişi istiyor. O sebepten bu görevi maalesef yapamayız. Diğer iki arkadaşla bir görüşelim. Biri bu. Helga.
Greetings.
Sana yardım edebileceğim
I
Don't
bir şey var mı?
apologize if I seem distracted.
try anything stupid.
It's just that...
Ne olduğunu sorabilir miyim?
It's my husband. He went out on a hunt, but he's been gone an unusually long... Something is terribly wrong, I can feel it.
Hmm.
I'm looking for someone who can find him. He... Thank...
Tamam. Ee, bu görev diyor ki kayıp adamı bul. Bunun kocası kaybolmuş. Onu bulalım. Bir de muhtarı buranın herhalde tahmin ediyorum. O Patrick Steen.
Greetings.
Onun yardıma ihtiyacı var mı?
Our situation is dire. With the election drawing near, things have been tense in the village.
Seçim mi yaklaşıyor?
As a result, Lord Ashbourne is refusing. Can you aid us in gathering copper?
Bakır toplamamıza yardım eder misiniz?
Be wary, though.
Olur.
Ashbourne's refusal to help us has... The copper can be found.
Nerede bulurum?
Just be careful while searching.
Tamam, dağların orada zaten biliyoruz.
There might be vicious...
Tamam, ne kadar bakır istiyor?
If you can get at least five copper pieces, it would greatly help us.
En az beş bakır. Tamam. İhtiyacın olanla geri döneceğim diyelim. beş bakır ve şu kayıp kocayı bulduk mu işler tamam.
Keep going.
Kayıp koca nerede abi?
Rachel's going discreetly, lad.
Şu mu?
We don't want any trouble.
Görev hedefi diyor. Tamam, o kayıp kocayı bir bulalım.
Spare a coin.
Ondan sonra bakır getirelim. Ne kadar artacak bakalım şey seviyemiz, şu ya, yabancı rankımız nereye kadar arttırabileceğiz? Bir ona, onunla bir ilgilenelim. Evet, görev işareti alanına geldik. Ne olmuş lan burada? Ceset var. Bir de yaban domuzu var. Cesedi bir inceleyebiliyor muyum? İnceledim. Şununla konuşalım. Erik Birir.
Wait, please, I'm not a bandit!
Ben haydut değilim. Bu adama ne oldu?
Hi, my name's Eric, and this man was the hunter that the elder sent after she thought I was missing.
Benim adım Erik. Ve bu adam yaşlı bir beni kayıp sandıktan sonra göndereceği
We got into an argument. Things got out of control.
bir tartışmaya girmişler.
I...
İşler kontrolünden çıkmış.
I struck him in the jaw and he fell over a rock, stopped breathing, and...
Çenesine vurmuş, kayaya düşmüş.
and didn't know what to do. We were too far from any healer. Now I'm standing here and don't know what to do.
İhtiyara anlat bunu.
But what if I get exiled? What will my wife say? I am a murderer now.
Ha. Gerçeği söylersen cezan o kadar sert olmayacaktır.
You're right, I can't be a coward. I'll act like a real man and face the consequences. And I'll take the body and speak to the elder.
Karıma ne olduğunu söyle, cesedi alıp yaşlıyla konuşacağım. Yani bu avcı seni kurtarmaya geldiğini düşündü. Evcil yaban domuzunu öldürdü. Sen de onu mu öldürdün?
I didn't kill him on purpose, all right?
Evet, kasten öldürmedim. Tamam.
Like I was saying, I hit him, he fell and his head hit a sharp rock.
Ona vurdum. Düştü, kafasını keskin bir kayaya çarptı.
That was a normal reaction. How would you feel if somebody killed your dog?
Normal bir tepkiydi. Birisi köpeğiniz ölse nasıl hissedersiniz?
But the details aren't important now.
Ama detaylar şimdi önemli değil. Ne yapacağımıza karar vermem gerek.
I need to decide what we do.
Lütfen bana biraz tavsiye ver.
Please give me some advice, I'm lost.
Kafam çok karışık. Yani bence dürüst davransın.
You're right, I can't be a coward. I'll act like a real... Tell my wife what happened. I'll take...
Tamam. Ee, cesedi alıp yaşlıyla dürüst bir şekilde konuşacakmış. Biz de karısına ne olup ne bittiğini anlatalım. Evet Helga, al bakalım.
Did you find my husband?
Bilgiler bende. Kocamı buldum mu? Evet. Nerede kaybolduğunu biliyorum ama bunu benden duymak istediğine emin değilim.
What do you mean? What happened? Where is he?
Avcı kocan evcil bir yaban domuzunu öldürdüğü için ona vurduktan sonra öldü. Bu bir kazaydı. Erik hakkında ceset de köye gelmeli.
A boar. But I'm happy.
Eric is alive. Thank you for finding him.
Evet. Ee, okçuluk olsun. Hatta okuyabiliyorsak onu direkt okuyalım. Şöyle sağ tıkla oku abi. Bu arada e, güncellemeyle şeyler değişmiş. Kitapların tipi ve okuma ekranı değişmiş. kırk dört dakika diyor. Vay be, bayağı da sürüyormuş. Evet, şimdi diğer göreve geçelim derken Bradford ile artık ortaksınız diyor.
Come closer.
Yardımcı seviyesine geçtik. Bir dört yüz elli X P'den sonra herhalde dost seviyesine geliriz diye düşünüyorum.
I'm hungry.
Şimdi şu beş tane bakırı toplayacağız. Şu ne? Cevheri bakır. Güzel. Oraya gidelim. Ee, kazmam var mı? Evet var. Süper. Şimdi gidip oradan bir beş bakır bulalım. Ee, ve muhtara verelim o görevi. Evet, bakır madenine geldim. Yalnız zaten yerde toplaya toplaya geldim. Yerde var şöyle hali hazırda bakır cevherleri ve onları topladım zaten üç tanesini. Bir tanesini de şimdi yerden buldum. Bir tane daha bulursam hiç şey yapma. Aa, kalay da olur. Kalay da olur. Kalayı biz köye götürürüz. Kalay da lazım. Bize bir tane daha bakır verirse şu bence bakırdır. Evet. beş tane etti herhalde. üç beş tamam. Şimdi gidelim, e, bu görevde verelim muhtara. Evet, muhtara verelim şu beş tane bakırı.
Anything you can spare. Hey, hey. Yes? Is there something?
Bakır hakkında evet.
Did you manage to find it? Thank you.
Buyur.
Your help will ensure our survival.
E, avcılık olsun bir tane de.
I hope it proves useful.
Yardım edebildiğime sevindim dedim. Ve yardımcı üç yüz seviyesine geldi.
News from the kingdom? There's always something.
Ee, buradaki rankımız. Köyde başka görev yok yalnız. Ee, haritada veya şey mini haritada ufak bir bile ünlem işareti yok. Ee, bu köyde mümkünse bir tane adam almak istiyorum. Erik, Erik zaten ne yapıyorsun diyelim. Ne dedik biz şimdi buna ya? Tamam neyse, önemli değil. Şimdi meslek sahibi olmayan, e, alabileceğim birini buradan almak istiyorum. Çünkü ha, gerçi şeyim yetmez ya. Şöhretim yetmez. O yüzden geri dönelim. Ee, yeni bir günde tekrar geliriz veya bir sonraki mevsiminde de geliriz. Buradan kesinlikle bu görevi tamamlayacağım bir şekilde. iki yüz daha. Hatta bu köye kuyu inşa etsek bence direkt gerçekleşebilir. Ee, köy için ilişki veren değil mi bu? Evet evet. Şöyle bir tane yapabiliyor muyuz? Yeterince güvenilmiyor bakın. Buna izin vermiyor oyun. Tamam, bunu yapamıyorsak gele gide görev yapa yapa burada ilişki arttıracağız. Belli köye geri dönelim. Evet, bir gidelim uyuyalım. Evet, gene bir kış geliyor. Kar yağıyor, yer kar kaplıyor. Toplayıcılık yapılmayacak birkaç gün. Evet, Bradford'a tekrar geldim ama herhangi bir şekilde görev yok.
We are keeping the peace here in the name of Lord Ashbourne.
Ee, belli ki şu an şu aşamada bize burada başka bir görev vermeyecek. E, mantıklı olan farklı farklı yerlere gidip görev yapıp şöhret kasıp en kötüsünden de olsa minimum işte mesleksiz de olsa eleman alıp işleri hızlandırmak. Çünkü köyde işler yürümüyor şu an. Yani ya ben ayarlayamadım ya N P C'lerin kötülüğünden. Şu ne abi?
Elay need.
Hancı.
Yes, is there something you need?
Konuda yardım edebilir miyiz?
Unfortunately, I have.
Hayır. Tamam.
Anything else?
Bura ne satıyor abi?
Beware the bandits on the roads, my friend.
Stone'uzda ne var? Et satıyormuş. Kürk satıyormuş. Post satıyormuş. Başka da bir şey yok. Şu Potstone'da bir tane görev buldum. Demircinin görevi varmış.
Greetings.
Onu bir alalım. Neymiş bu?
Traveler, I could still Use your help with. I need a batch of high-quality hoe and shovel.
Neye ihtiyacım var? Çapa ve he bu sağlam çapa sağlam kürek mevzusu.
Dealing with family squabbles has left me short.
Şu an yapamam diyeceğim. Başka da görev yok la. Haritada görev yok. Şaka gibi. Evet, bir bildirim geldi. Helga Briar ile konuş diye. Ee, şimdi Helga bizi çağırıyorsa bir gidelim bakalım. Bir yardıma ihtiyaç vardır. Belki oyunu biraz daha ilerletebiliriz görev açısından. Bu arada Herndon da hala işgal edildi yazıyor. Ee, belli ki o bizim yaptığımız e, kuleyi yıkmışlar. O kuleyi yeniden inşa edip yeniden işte içerideki haydutları çıkartıp bir sonraki saldırıyı da savuşturunca Herndon köyü kurtuluyor tam olarak anladığım kadarıyla, ama içeridekini savuştursak da gelen grup on kişi olduğu için o grubu elimizdeki adamlarla bertaraf edemiyoruz. O yüzden biraz daha kalabalık ve güçlü olmamız gerekiyor anladığım kadarıyla. O yüzden bu sebepten e, daha gelişmemiz gerekiyor. Şu Helga'ya bir gidelim. Geldim Helga. Neymiş derdin, anlat bakalım.
Hello!
Her şey yolunda mı? Endişeli görünüyorsun.
My husband is being a fool again.
Kocan aptallık ed- ediyor.
Unsurprisingly.
Şaşırtıcı değil. Uzun süren av gezisinden döndükten sonra bir tartışmaya girdik.
After he came back from his prolonged hunting expedition, we got into an argument.
Bir yaban domuzu yüzünden birini öldürdüğüne inanmadım.
After the fight, he went to the tavern and got pissed.
Ee, Kavga sonrası meyhaneye gidip kafayı çekmiş, eve dönerken de tökezleyip düşmüş.
And on his way home, he tripped and fell.
Düşüşü engellemeye çalışırken bir dal kolunu delmiş.
A branch punctured his arm when he tried. The wound might get infected if left untreated.
Yara tedavi edilemezse enfekte olabilir.
He's a moron, but he doesn't deserve to have his arm amputated.
Kolun aptal ama kolunu kaybetmeye hak etmiyor. İlaç getireyim. Hacım sen ne istiyorsun şimdi? Sen söyle bakayım bir. Bu ne? Şu. Dört sargı. E, iyi tamam.
We are keeping the peace here in the name of.
Hallederim ben şimdi bunu, getiririm. Bu arada yarın e, raid bekleniyor. yedi niye değil diye sorarsanız yediyi zaten ben kaybetmiştim. Bir geriye beşe çekmişti oyunda. E, altıncı seviye atlattıktan sonra yedide bir sıkıntı yaşamıştık. E, şimdi beşten devam ediyor raid. Raid beşinci raid'de yarın bekleniyor. Ben bunu atlatabileceğimizi düşünüyorum bu arada. Sargılar hazır. Şimdi verelim Helga'ya. Al bakalım Helga.
Yes?
Evet, sargılarla ilgili
Do you have them? I- I'll take this, you earned.
neyi hak ettim? Heh. Bradford'la artık dost rankına geçtik çok şükür. Ee, Emily Feltior seni arıyor. Onunla konuş demiş. Emily bizim Herndon'daki Emily değil mi? Aynen. Herndon'daki Emily, onun yanına gidelim. Biz de konuşmak istiyormuş. Görevle ilgili, ana görevle ilgili galiba.
Morning, lads. Keep an eye on those beggars.
Evet Emily, söyle bakalım.
They'll try
Bunu dinleyin.
It's election day in Bradford.
anything to avoid work.
Bradford'da seçim günü.
If we're really trying to make a difference around here, maybe we could get involved.
Burada gerçekten bir fark yaratmaya çalışırsak belki dahil olabiliriz. Ee, pek ilgilenmesek de aslında önemli görünüyor diyelim. Ne oldu abi? Dokumacı ile konuş. Dokumacı nerede? Öbür tarafta. İyi ki hızlı seyahatler var da hızlı gidip gelebiliyoruz.
Let's
Evet, bahsettiğim durum buydu. Hepsinde üç nokta oluyor ve hiçbir iş yapmıyorlar. Kuru kuru karın doyuruyorlar. Mesela bu adam niye odun kesiyor? Tamam, odun kesiyor ama bunlar niye hiçbir şey yapmıyor? Karınları tok, sırtları pek. Yani nedir yani bu, bu eylem nedir hocam? Hiçbir şey anlamıyorum. Yani öncelik sırasını hepsini işte bir verdiğim için mi? Birden beşe göre mesela beş tane var diye beşe göre sıralıyorum ama önceliği gene yapmıyor, gene yapmıyor. Adam boş boş duruyor ya. Boş da ya. Hayret bir şey. Böyle ilginç bir şey. Belki kış diye mi yapmıyor? Hiçbir fikrim yok. Ne yaparsam yapayım çalışmıyorlar abi. Evet, şu adamla konuşalım.
Good day.
Ansel Will, Wilmot muymuş neymiş?
Do you have your ballot?
Günaydın, oy pusulan var mı? Ne oy pulası?
Don't you know? It's election day.
Pusulası.
Seçim günü.
It's an incredibly rare event in the lowlands, so it's all very exciting. Our current elder is Patrick Sten. I suggest you speak to the candidates before casting your vote. If you have any questions, let me know.
Oğlum orta çağda seçim yapıyorlar lan.
I'm in charge of the election this year.
Bradford'da ikamet etmiyorum. Neden oy kullanıyorum?
You've become an important part of the lowlands community. It's an honor and a huge responsibility to be a voter, since half of a village's residents have to agree to an election and have to agree on a single opposition. Mind you, not everyone can vote. Only elders of the villages and local people with influence.
Sadece köylerin yaşlıları ve etkili yerel halkı.
The final vote goes to Lord Ashbourne, though his vote is worth three votes in total. Not exactly fair, but we can't do much about it.
Lan buna saçma seçim. Tamam evet. Ne problem ne? En iyi seçim kim abi?
That's really not for me to say. I have to remain unbiased as the election officer. I would suggest talking with... He's been the elder here for eight years. It's not my place to go into details, but that's why the election was called.
Tamam bunlarla konuşmamızı istiyor. Hans Atwood ve Patrick Stanley.
Cold afternoon. Feels like a chill settling.
Bunlar zaten hemen burada. Şundan birinden konuşayım. Evet Hans Atwood'la bu konuşalım. Ee, adaylardan biri bu. Oyum henüz belli değil. Bu yüzden yaşlı olursam planlarını duymak isterim.
Ah! I'm a simple man. I was born here. I believe in the... My opponent wants to ask Lord Ashbourne for help, as if, as an elder, I'll harness the collective knowledge and experience of our hunters to take on any challenges we may face, like scarce game, harsh weather, and any potential conflicts with neighboring villages.
Yaşlı Stan Lord Ashbourne'la işbirliği yapıyor galiba. Bu genç olan yapmak istemiyor. Aslında bu bizim işimize gelmiyor mu? Şöyle desek. Peki yaşlılık tecrübenin eksikliği konusunda endişelerim varsa ne olacak diyelim.
Experience is no guarantee of competence, believe me. I have a lot of respect for what Sten has done. But he's been getting increasingly paranoid, erratic, and desperate as the issues in the lowlands have mounted.
Tamam. Bir de Patrick Stan'le konuşalım. Yaşlı olan, şu an görevli olan herhalde muhtar.
Hey, good day to you, my friend.
Evet Patrick.
My name is Patrick Sten at your service and hoping for your vote.
Sana iyi günler dostum. Benim adım Patrick Stan. Onu biliyoruz. Geç onu.
How can I help you?
Köy planından bahseder misin?
I've had the honor of being an elder for many years, and as we face more challenges in the future, I believe compromise and cooperation is vital.
Evet.
As much as we may want to vilify Lord Ashbourne, he is the best chance we have of overcoming our obstacles.
Ee, Bazıları son davranışlarından endişe duyuyor. Buna sen ne diyorsun?
Weak attempts to discredit my character. They all think they can do what I do, but they don't know what it's like to be in this position and to make the decisions I have to make.
Valla ben sırf Ashbourne'u destekliyor diye gayrı bunun değişiklik olsun diye bu arkadaşı değil genç arkadaşı vereceğim.
It's not an easy life.
Oyu verebiliyorsak.
He is, but he doesn't have any experience as a village.
Şöyle diyelim.
This is not a career where you learn on the job, because that would be disastrous. If he wants to be my protege, I'll allow.
Şimdilik bu kadar diyelim. Şimdi dokumacıyla konuşalım bakalım ne olacak. Biz oy verebiliyorsak ben gence vereceğim. Buna vermeyeceğim. Ashbourne'la birlikte imiş bu adam.
Would you like to cast your vote?
Maalesef ben onu istemiyorum. E, oy kullanmak ister misin?
Who are you voting for?
Evet. Ben Sten'e vermiyorum. Genç olana veriyorum.
Understood. We'll be announcing the winner soon.
Değişiklik olsun.
Anlaşıldı. Kazanan yakında açıklayacağız. Duyuru için yarına kadar bekleyin. Tamam, o önemli değil.
Bitter cold today. Best bundle up tight.
O önemli değil.
Come closer.
Bu arada e, şöyle bir durum var.
I don't have too much time, so if you need something...
Sana özel bir şey var dersek köy muhtarlarına şu satın al kısmı boş ama sat kısmından eski sikke vererek otuz ilişki e, alabiliyormuşuz. Kurt dişi de mesela burada beş ilişki veriyormuş burayla ilgili bizde. Bizde eski sikke bayağı var. E, burayla yardımcı konumunda şu an en zayıf ilişki Potstow'da bizim aramızda. Potstow'la ilişki arttırmak için eski sikkeleri kullanabiliriz. Şöyle bir tane bizde kalacak şekilde iki, dört, altı tane sikkeyi götürüyorum. E, orayla da bir üst ranka geçelim. Zaten görev yaptıkça da sikke veriyor bazen. O yüzden kullanmaktan çekinmiyorum. Veya şeyleri bastığımızda, haydut kamplarını bastığımızda da geliyor. O yüzden bunları kullanacağım.
You, make it quick. I need... What would you like to know? Yes.
Şöyle senin için özel bir şey var deyip, e, şundan satacağız. yüz elli mi lazımdı? Evet. Burayla dost seviyesine çıktık. E, bir tane de bizde kaldı. Kalsın, o önemli değil. E, iki yüz elli daha şöhret verdi.
Hail, fellow.
Selam dostum. Yardım edebileceğimiz bir şey var mı diyeceğim.
I'm sorry.
Yok diyecek. Tamam.
Anything else?
E, burayla da ikinci seviye dost seviyesinde olalım. Şu eleman da, e, çapa çapa abi, sağlam çapayı ben teknoloji ağacında falan bulamadım.
Yes? Is there something you, traveler, I could still use?
Mesela görevi alalım ama
I need a batch of hard...
Looking for trouble? Looking for trouble?
çapa kürek diyor lan. Sağlam demiyor ki. Bizim niye aklımızda öyle kalmış? Dur, çapa kürek üretelim bir tane verelim adama. Evet, şuna görev verelim Sambora.
Hail, fellow. I'm sorry, but I don't have any job for you at the moment. Anything else? Have you managed to craft them yet?
İstediğin şeyler hakkında diyelim. Onları yapmayı başardın mı? Evet, hepsi burada. Ee, hangisini alsak? Çiftçilik ver bir tane de bari.
Thank you. Actually, it's about my family, my mother specifically. It's a lot of pressure, you know.
Bir görev daha verecek gibi.
I just want to be a good blacksmith, not compete with a legacy. What should I do? That
Söyle bakalım. Tamam, bu demirciyle de yaptık. Ee, şimdi şurada bir görev verecek gibi muhtar. Şurada bir üç nokta var ama muhtar değil bu şey ya.
Looking for a bargain?
Evet, tüccar.
Greetings, stranger. What?
Sonda neler var? Kuş tüyü satıyormuş bak. Yo, satmış bu, pardon. Satın almada bunlar var. Ee, tamam kalsın abi.
Beware the bandits on the roads. I have a proposition for you, if you will be having the annual solstice.
Yardımcı olacağım bir şey var mı? Neymiş?
Unfortunately, my companion is at the capital and can't help me. Would you be my stand-in partner? I've got this drink called Solstice Delirium. Drink more than two, and you'll be struggling to remember any.
Those peasants should be more grateful.
The secret spice was originally found in the northern part of our kingdom. My old friend Harold buys me a case. Take this pouch and deliver it to our herbalist.
Tamam. Ee, bitkici ile konuş diyor. Aşağıdaki bitkici değil mi bu? Hangi bitkici bu? Evet, aşağıdaki bitkici şu.
Tend the livestock, keeping them fed and watered.
Gidelim bakalım. Bu arada zaten yaz oldu, kar eridi. Bizimkiler çalışıyor mu? Yok abi, bizimkiler çalışmıyor ya. Evet, bitkicinin yanına geldik. Bitkici ne diyor abi?
How can I help you?
Oh, it is that time. I need... Wait.
Evet. Bitkiciyle konuştuk. Tekrar konuş ne lan? Tekrar mı konuşmam gerekiyor?
Well, it looks like I've run out of a few ingredients.
Evet.
Can you help me collect them? Great.
Neymiş o?
Please bring me roasted mushrooms, herb, to find them.
Mantar, ot, meyve. Onlar kolay. Yaban domuzu, domuzu dişi belki biraz sıkıntı.
I also need a flask for mixing.
Oha. Siparişe bak. Yürü git de kendin bul oğlum. O ne lan öyle? İki ada çayı eyvallah. Kızarmış mantar tamam. Üç meyve. Üç meyve zaten şimdi toplarım. Ah bir, iki, üç. Bir tek yaban domuzu, domuzu. Bir tek yaban domuzu dişi eksik. Karıştırma şişesi. Onu nereden bulacağım hiçbir fikrim yok. Allah Allah, karıştırma şişesi ne ya? Onu nereden bulayım ben? Neyse şu miksoloji biraz beklesin. Biz şu oylama ve gerçek ve güç ile ilgili göreve gidelim. Bizi çağırıyormuş köy yaşlısı. Bir de şu an köyümüze raid geliyor ha. beşinci seviye raid'e geri döndük ama beşinci seviye bir saldırı geliyor. Ee, köyümüze de bir dönelim. Bu arada karıştırma şişesi Black, Black Rich Pool denen yerde belli ki. Ee, onu gösteriyormuş bu arada karıştırma şişesi görev öğesini. Geri kalanını bulursan diyor, onu da oradan al getir gibi bir durum söz konusu herhalde. Şu raid'i atlatayım da o görevle de ilgilenirim. Ondan önce şu oy meselesini bir halledelim. Gelmişler lan. Bir dakika şuraya bir saklanayım. Ordu kurmam lazım. Toplanın abi, toplanın. Aha biri gitti. Biri gitti. Şuraya toplanın abi. Kalabalık gelmişler lan. Dal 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 dal. Ben de o sırada şöyle şey yapayım. Hayırdır lan? Hayırdır ne? Hop. Kaç kişi yaralandı acaba? İndir indir.
No backing down now.
Tamam. Ee, birkaç kişi yaralandı, artık yapacak bir şey yok. Bunlar da iyileşir, kendilerine gelirler, bayılır, ayrılırlar. Olur öyle şeyler. Şu lootları bir toplayalım. beş kişi yaralanmış, yapacak bir şey yok.
Closer.
Spare a coin for an old
Hello, my friend.
Evet.
soul? Just a few pennies to stave off hunger's bite.
This village has so much potential, and I truly believe that with the right vision and actions, we can create a brighter future for all its residents.
Bu köyün çok fazla potansiyeli var ve doğru vizyon do- ve eylemlerle tüm sakinler için daha parlak bir gelecek yaratabileceğimize gerçekten inanıyorum. Bunu duymak da harika. Patrick, coşkunuzu ve karan, kararlılığınızı görmek beni mutlu ediyor. Seni hayatta çok ileriye götürecek.
Before you go, I just wanted to let you know.
Anything you can spare, kind soul?
If I didn't know any better, I might take it personally. But if you're choosing to stand against, I believe you're an intelligent person and someone I can work with in the future. It would be a shame if you did something to change that opinion.
Tabii tabii, öyle öyle. <laughs> Öyle dedik ama e, öbür elemana oy vermiştik. Kim muhtar seçilir gram umurumda değil.
Yes?
Ee, yardımcı olabileceğimiz belli ki burada gene görevler spawn oldu. İki tane görev var ama artık onları bir sonraki bölümlere bırakacağız. Ee, şu görevi de miksoloji görevinde halledip bu bölümü burada bitiririz.
Don't try anything stupid.
Bir sonraki bölümde e, ekibimizi aslında şu an birkaç kişi alabilirim. İşler yürüsün diye. Çünkü artık ekipte yaralı elemanlar da var. Biraz olaylar yavaş. Şunu alsak mesela.
Greetings.
Ne abi? Ee, abi çok vasıfsızlar ya. Kötümser ve beceri deneyim kazancı artı otuz diyor. Tek elli var. Güç var. Kalkan yok. Okçuluğu var. Dur bakalım daha iyisini bulabilir miyim? Ben bakayım. İşte bu. Her şeyden var. Mis. Sen e, gruba alındın yavru ceylan. Al bakalım. Şuna da işçi statüsü ver. E, önceliklerini de vallahi ön- önceliğinde bu şekilde ayarladım. İşçilikten er gitmeye doğru gitsin. E, köylüleriniz ha, bu daha önceki şey infolardan. E, bir tane eleman daha alabiliriz aslında, yerimiz var.
Anything you can spare, kind soul.
E, maksat işler yürüsün. E, şu yaralılar da bir an önce iyileşir umarım. Bir de böyle birini buldum. Tekelli de çok iyi. Kalkanı var. Gene savaşırken gücünü, tekelli kalkanını, çiftellisini kullanırız. E, bu özellikleri de çok hoşuma gitti. bin iki yüz doksan altı ile bunu da gruba katıyorum. Bu karakteri de böyle bu şekilde donattım ve işçi statüsünü veriyorum. Umarım güzel güzel çalışırlar. İşlerimizi <laughs> yürütmelerine yardımcı olurlar diyelim. Evet, sonunda bir tane bulduk. Kaçıncı domuzum hatırlamıyorum ama en azından bu görev için gerekli olan yaban domuzu dişini bulduk. Şimdi şu karıştırma şişesi için şuraya gideceğiz. Bu arada ben buraya bir tane yol işareti attım. Çünkü burada yırtıcı hayvanlar çok oluyor. Şimdi gideceğiz şuraya. Oradan da Black, Black Ridge Pool'a. Ee, şuradan hemen oraya ulaşırız zaten. Hop, hemen buradayım. Ne tarafta? Bu tarafta. Tamam, bu tarafa gidelim. Evet, Black Ridge Pool köyüne geldik. Buradan e, görevimiz burayı gösteriyor çünkü e, karıştırma şişesini büyük ihtimal Alex Amanita yok. O görevi vereceğimiz kişi. Yo yo, o bitkici bitkici tamam. Şimdi burada bir e, ünlem işareti var. E, o yüzden geldik ya da ise yani buradan bulabileceğimizi düşündüğümüz için geldik. Görev eşyasını, karıştırma şişesini. E, bakalım bu eleman veriyorsa bu elemandan, yoksa başka birisinden. Artık usta tüccar. Evet. Matara bulabileceğimi burada söyledi. Yeni yüzsün. Alex seni nasıl buldu işini dahil etti. Bu matara çok uzun bir yol kat ettim. Lütfen teslim et.
Tamam. Ee, güzel oldu. Verdi. Yaban domuz dişimiz de var. üç meyvemiz de var. üç kızarmış mantar ve iki ada çayı ile gidip şu bitkiciye şunu teslim edelim. Bu arada tüccarın stoğuna baktım, göstermeyi unuttum da komple soğan pancar tarzı şeylerin tohumu satılıyor. Aslında alıp bizimkilere ektirebiliriz ama zaten bizimkiler normal işine yetişemediği için şimdi alıp onu ektirmek mantıklı olmaz diye ellemedim. Grup herhalde bir otuz kırk kişi olduğunda işler yürümeye, yürümeye başlayacak. Bakalım o seviyelere bir gelelim elbet.
Welcome.
Evet, bitkici geldik.
What brings you to my humble herb?
Malzemeler hakkında işte bunlar.
Still in one piece, I... Excellent.
Teşekkür ederim. İşte gün dönümü gizli içkisi. Bunu götüreceğiz galiba bizim tüccara. Yani kuş avladım. Toplayabilirsem kuş tüyü toplamak istiyorum. Oo, çok iyi. Bir kuştan on iki tüy çıkıyormuş bu arada. Bu, e, gelişmiş bir zırh için önemli bir ekipmandı. Hangi zırh diye soracak olursanız şu. Güçlendirilmiş gömlek için, e, kuş tüyü istiyordu. Şimdi ondan üretebilirsek bayağı bir üretip, e, bizimkileri giydiririm. Gel bakalım tüccar.
I can't wait to taste this year's batch of delirium.
Üstesinden gelirim.
Oh, you've got the delirium. Great work. Here's a reward for your help.
Delirium mıymış onun ismi? İşçilik ver abi. Bonus olarak da bir şey alabiliyormuşuz. Hasat ver hadi bakayım.
Good choice.
Evet, yüz elli güven, iki sikke, e, beş yüz de şöhret verdi. Bu köy için o ne lan, aşağıdan birileri mi geliyor? Yo, kırmızılık. Oo bak, düşman bunlar. Bunlar düşman. Az önce bir kırmızılık vardı onlarda. Neyse ben bir köye bakayım bir. Bunlar şu an saldırır mı bana? Yok yok, bunlar bana saldırandan değil.
Work peasants, there's no time to lose.
Öbürlerinden. Bunlar muhafızlarından. Ee, şimdi beş yüz elli ile falan bir şey alamaz ama beş yüz falan yaparsak iki kişilik daha yerimiz var. iki kişi daha böyle iyi adamlardan alacağız. Köyde belli ki adam sayısı arttıkça işler yürüyecek.
Curious times we live in, with talk of war.
Başka da görev yok Potstov için. Neyse bu bölümlük bu kadar diyelim. Ee, ne yaptık bu bölümde? Bradford'a gittik. Görevleri yaptık. Görevlerin mantığı şöhret arttırıp daha fazla nitelikli adam almaktı zaten derdimiz. Onun haricinde, e, Blackridge Pool'a gittik.
Seeking something?
Orada da görevler var. Yani bir sonraki bölümde ol-, en olmadı oradaki görevleri tamamlar. Yani bin beş yüz yapıp bir adam daha, bin beş yüz yapıp bir adam daha alıp, e, grubu bayağı kalabalıklaştırıp onlara yine en iyi ekipmanları giydirerek en sonunda Herndon'ın tam kurtuluşuna ulaştıracağız. Evet, bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmak isterseniz yorum yapmayı, kanala destek olmak isterseniz abone olmayı unutmayın. Discord ve Kick adresimiz açıklama ve hakkımda kısmında var. Eğer gelmek isteyenlere her zaman kapısı açık. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.